Da
Karakterimi tam tasarlamadığım için özür dilerim ama çünkü yeni yüklemiştim.
daha yeni girdiği için.
Neyse.
Neyse hadi başlayalım. Hadi gelsene.
Beni bekle.
Gel. Tamamdır.
<laughs> O sırada onu beklemeyen ben. Niye niye niye?
Bak beklemez.
Geldi zaten abi, geldi.
Zart. <laughs>
Dur bekle. Miraç. Miraç.
Tamam dur dur şura, şunlar, şuradaki atlar gidiyor. Atlar gidiyor.
Şaka mı? <laughs>
Hadi gel.
Geldim ayol. Aa.
Tamam gel. Ayol. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir kere bu oyuna girmiştim. Ama nedense istediğim şeyi alamadım.
Uçaktan geliyor çünkü.
Çok şanssızım galiba.
<laughs>
Ama seninki de çıkmış, çıkmamıştır büyük ihtimal.
Benimki çıkmıştı. Ben zorla zorla çıkartmaya sağlamıştım.
Kaç saat durdun oyunda?
Yani yarım saate yakın durmuşum. <laughs>
Ee? Ha, kullanamıyoruz. Ayıcık. Ha, ayıcığıma sarılıyorum.
Ayıcık bombu. Neredesin? Abi bunun için beni bek...
Abi yap yapacaktım ya. Neyse tek akıllı ben değilmişim.
<laughs> O sırada hepsini ezberleyen ben. <laughs>
İyi.
Bu arada ay, neyse.
Lan.
Bu arada benim adımı falan açıklamalar kısmına falan yazarım.
Water, what, Waterfly'dı değil mi? Pardon, Butterfly.
Abi gerçek adımı biliyorlar.
Ben sana e, gerçek adına seslenebilir miyim?
Seslen abi.
Bir dakika dur. Ben bir arabayla geçeyim, sen birazcık bekle.
Batır. Abi bir kere o V ile değil B ile.
Tamamdır, sen de gelebilirsin şimdi.
Abi bu ne? <laughs>
Arabayla geçeceksin canım.
Hayır aşkım, ben daha arabalı bölüme gidemedim.
Aşko deme bana. Ben ayıcık bombamla oynayacağım.
Aşko. Aşko. Beni bekle.
Ayıcık bomba. Ayıcık bomba.
Abi beni bekle.
Ayıcık bombam.
Beni bekle.
Ayıcık bomba bak geliyor.
Arabada kaçmada aldım verdim.
Geliyor geliyor geliyor. Hadi gel.
Geliyorum aşkım.
Anne siliniyormuş.
Burada adım F, hepsi küçük F Zehra beş yüz kırk üç.
Evet.
Onunki de hacker falan güzel.
Haç, Haçken altı yüz yetmiş altı yüz yetmiş dört ne lan?
Haçken. <laughs>
Ana ben ben turboyu açtım galiba.
Ne yaptın?
Ben galiba turboyu açtım. Gel seni bek.
Abi benim yanımda bekle bir beni.
Gel gel.
Abi. <laughs>
Evet arkadaşlar.
<laughs> Fatma Zehra.
Neyse gönül sorusunu sor. Gönül sorusunu sor.
Fatma Zehra'nın hayattaki şansı. Evet, günün günün sorusu.
Aynen. Bayağıdır sormuyorsa.
Harbi ya, harbiden. Kaç yıldır soruyorum ben?
En son iki bin yirmi üçte video çeken ben. Video çeken ben.
Ee, soru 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 soru. Bir dakika soru düşüneyim.
Ben biliyorum.
Sen sor bugünün sorusunu. Ben kaydım.
Bilmiyormuşum. <laughs>
Hayır, sen sor. Bu şeyi sana devrediyorum.
Zaten hep bana like ediyorlar.
Anam.
<laughs>
Hep değil. Hep değil. Hep ben soruyordum bir kere.
Tamam, ikim, ikimiz de birer soru soralım.
Ha tamamdır, o zaman ben soruyorum ilk. iki bin yirmi üç sevenler var mı? Ee, ben hiç sevmiyorum.
iki bin yirmi dörtte iki, ben de olsam ben de iki bin yirmi dört ile alakalı soruyorum. iki bin yirmi dört hedefleriniz ne? Yazar mısınız? Benim hedeflerim yorumlarda falan. İşte <laughs> yorumlar varsa iş. İnşallah koyarım. Amin. <laughs>
Amin. Ay gel hadi. Gel hadi Butterfly. Ay.
Abi bana gerçek adımla konuşabilir.
Aa dur, ben bunun hilesini biliyordum arkadaşlar.
Ben de bunu kendim biliyorum. Bilmeyen var mı?
Bilmeyen varsa like atsın.
Sarı yok. Sarı değil.
Yalnız bunda hile geçmiyormuş.
Beş değil.
Bizim şans.
Galiba ama yeşil. Nasıl bildim ama.
Şimdi de, şimdi de bir bakayım.
Galiba mor. <laughs>
<laughs>
Sen bul. Ben bunu ben işte bulmuştum.
Deneyeyim. Maviymiş.
Maviymiş. <laughs>
Beni bekle.
Bekliyorum. Mavi.
Tamamdır, gel hadi gidelim.
Bir dakika, sana benimle alakalı bir soru soracağım.
Ne sorusu?
Bir de sen bana sor. Video böyle sıkıcı olmasın. Ben de soruyorum.
Tamam sor.
En sevdiğim renk de benim.
Senin.
Evet. Yok, annemin. Sence? <laughs>
Ee, düşüneyim. Mavi.
Evet doğru. Biraz önce söyledim tabii. <laughs>
Yok, attım ben aslında.
Çaktırmayın. Teyze, teyzem de söylemişti. <laughs> Demek ki beni dinlemiyor. Neyse. Sen bana kendinle ilgili bir soru sor. Abi geçmiş mi? <laughs>
Ee, peki, peki bir şey soracağım. Sence ben bir milyon abone olabilir miyim?
Abi düzenli video atıp editlersen olursun. Ama gel düzenli video atmıyor. Anladınız mı?
Ya mecburum.
Bir dakika abi. Roblox var ya. Artık sen işte e, a dedim ama neyse.
Hı hı.
<laughs> E, işte sizin yaşadığınız yerden artık bana bir şey yapabilirsin. Ben konuşmasam da.
Nasıl olacak o?
Roblox'ta iletişime geçeriz. Sen videoyu başlatırsın.
He, tamam. Tamam anladım ben. Anladım. Anladım.
Ben <laughs> level değil.
Gel hadi.
Şaka mı? Kendi gidiyor.
Ana harbiden.
Boş boş da kendini yorma. La la.
Olsun, yine de hızlı olması için ben bastım.
Video kaçıncı dakikada görüyor musun?
altı, altı yirmi dokuz geçiyor.
Aa. Saati demedim be. Şey, video.
İşte video yirmi yedi oldu şimdi.
Ha.
yirmi sekiz, yirmi.
Biz böyle giderse şarkı sayı sayı gideceğiz ha. Beni bekle ya.
Yalnız bu... Tam tam dur şuraya geçeyim, bekliyorum. otuz yedinci bölüm aşama otuz yedide bekliyorum.
Aşama
Anam.
abi yüz yetmiş beş bölüm. Hala.
Gel.
Bizim beyni, beyin şu beyin
Bizde daha altmış bir bölüm var. O zaman işi hızlandıralım gel. Dı dı dı.
Edit, editte belki. Belki. Belki hızlandırırım editte. Editi de ben yapıyorum abi. Bu nasıl iş ya?
Ya.
Öğrettim, öğrettiğim, bak öğrettiğim bunu.
Hadi gel işi hızlandıralım. Hadi gel. Gel. Gel.
Gelmiyor.
Gel işi hızlandıralım diyorum. Abo <laughs> bunu öldüysen.
Abi niye niye başlıyorum? Kaç yıl, bir yıl falan oluyordur. Roblox'a girmeyeli. Ben hep Avatar World'deydim arkadaşlar. Benim kanalımda bilenler varsa Avatar World'deyim ben.
Anam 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 yanmışım lan ben.
Hatta bir aa, adamı eğer Avatar World'da şu an silmeseydim ki maalesef sildim.
Sildin mi?
Evet. Abi benim tabletimde bir tane oyun var. O da Roblox.
E daha daha geçen günde Ro- Roblox geçenlerde Roblox'u sildim diyordun.
İşte Roblox'u silip Avatar World'u, Avatar World'u silip Roblox'u yükledim, <laughs> anladın mı?
Lan vay anasını. Neden bir tane oyun var peki? Bende dört tane oyun var.
Senin, senin tabletin dört tane oyunda kasıyorsa benim tabletim bir de üç uygulama var.
Amına. Kasmıyor, kasmıyor.
Üç uygulama. Bir tane Tats var.
Dur dur beni bekle.
Video kaydedici var.
Karşıya bir geçince beni bekle. Ben seni bekliyordum.
Abi sen
Tamamdır. Gel gidelim. Beyaz şeyleri beyaz şeylere mi değdin?
neyse en azından bastım. <laughs> Buradayım.
Neredesin? E ben ha tamam göremedim seni, gel hadi. Gel.
Bu, abi ben sana en son soru soruyordum.
Tamam devam et.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Sen ne sevdiğin? Abo.
Ne? Ben sana telefonda konuşurken söylemiştim.
Sen ne? Çikolata.
Çikolata yemek mi? Çikolata atıştırmalık. <laughs> üç altı bölüm kaldı.
yetmiş sekiz bölüm kaldı asıl.
Altı.
Dur bir dakika.
Bir, iki, üç, geç.
Dur daha.
Ay.
Koş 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 koş.
Ben?
Tamamdır.
<laughs> Ben de boşlukta yürüyorsun. Bismillah.
Coş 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 coş. Doink.
Ben de boşta yürüyorsun. Farkında mısın? <laughs>
No değilim. Hadi. Anam koş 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 koş. Koş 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 koş. Anam zıpladım nedense.
Hadi koş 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 koş. Koş koş. Biraz önce annem odaya girdi. Artık.
Koş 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 koş.
Evet, benim en sevdiğim yemek.
Ee, ne derler? Ölemeç.
Hayır.
Bilmiyorum o zaman ya.
Sarma, günaydın. Günaydın.
Geliyor musun bu arada?
Oho. Arkandayım, bekle.
Turboyu açmışım gidiyorum ya.
Arabada gaspala. <laughs>
Gel.
Biz burada arkadaşlar videoları sanıyorsunuz mı? Doğaçlama olduğu zaman hep yapıyoruz.
Lan. Kas.
Özellikle dizilerde, tamam mı? Dizilerde falan çok oluyorsun.
Lan.
Sen biliyor musun? Arkadan bana işaret yapıyor. Bunu söyle. Bunu söyle. <laughs> Ben de bazen gıcıklığına söylemiyorum.
Kapıyı kapatsak mı?
Kapı kapalı zaten.
Ay ses geliyor ya.
Kapı kapalı.
Dem kapı kapalı. Deme takalım.
O ne be?
Arabaya bindim deme takalım. Yes.
Biz şarkı söylemiyoruz.
Tamam tamam.
Alta Roblox oynayıp güzel şey, güzel videolar çekip Roblox'ta olan kanalları linkini aşağıya bırakacağız.
Oo.
Mesela örnek veriyorum. Baba oyunda izleyebilirsiniz.
Ya ne oluyor ki de dıt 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 yapıyor benimki.
Aa, o ses senden mi geliyor? Doğru lan, benimkinin sesi şeydi, kısık. Ben kısıyorum. Sen de kıssana. Video çekiyorsun. Allah'ım.
Tamam kabul ediyorum, birazcık zordu. Ben de o sırada ayıcık bombamla oynayacağım.
Bismillah. Ayıcık bombo neredesin? <laughs> Ay küçükken ne çok izliyordum ben.
Ben hala izlemiyorum, hatta nefret ediyorum.
Küçükken izliyordum.
Ben küçükken bile izlemiyordum.
Bu arada
Anasını. Düştüm.
bir şey söyleyeceğim size. Bakın şimdi.
Beni bekle. Ayıcık bombamla oyna.
Senin gerçek, senin gerçek adını söyleyeceğim, tamam mı?
Söylemiştin ya bir video.
Onları yüklemedik.
Söylüyorum.
Dur ben söyleyeyim.
Bunun gerçek adı üç.
Ali.
Ali değil arkadaşlar. Miraç.
Ahmet.
Miraç.
Hayır Ahmet. Bir ke- sen benim ismimi benden daha iyi mi bileceksin?
Arkadaşlar. Canım benim. Miraç Akif. Şöyle de söyleyeyim mi?
Ahmet.
Miraç Akif arkadaşlar. Gidin nüfus müdürlüğüne.
Hayır. Antalyalıyım hatta.
Ya doğruyu söyle. Arkadaşlar. Nereli olduğunu söylersem nerede yaşadığımızı da anlayacaklar. O yüzden nereli olduğunu söyleyemiyorum. Ama o söylediği şeyler yalan arkadaşlar.
Sen neredesin? Sen neredesin?
elli sekiz.
Ana ben bitirdim.
Abi <laughs>
Ben bitirdim.
ne yapayım?
Ben de sen benim önümdesin sanıyordum.
Ne sandın toprağım?
Neyse bir çevirelim.
Boşluğa ikide bir boşluğa düşüyorum. Evet soruyorum canım benim.
Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek?
En sevdiğim
Ördek gelseydi bari. Ha dur.
en sevdiğim kanal arkadaşlar, benim iki tane kanalım var.
Dur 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 dur.
Söylüyorum. En sevdiğim kanalım. En çok kullandığım kanalım.
Şansım.
Hey.
Ha, en sevdiğim kanal mı?
Benim en sevdiğim kanalım.
Ha, senin en sevdiğin kanalın.
En çok kullandığım kanal.
Battle Rent.
Battle mi? Abi o senin <laughs> kanalında.
Ha, pardon.
En çok kullandığım kanal olarak da düşünebilirsin.
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar bu kanalı ben bir tık daha yani yoğun oluyorum çünkü
Sen neredesin bu arada?
hala kız. Lan. <laughs> Hala yirmi sekizdeyim.
elli sekiz. Aa dur seni gördüm, yanına geliyorum.
Gelme.
Geleceğim. <laughs> Geleceğim.
Abi bu ne? Siz beni şu an göremiyorsunuz.
Dur. Ben gö ben gördüm işte, seni görüyorlar canım. Az mantık.
Azıcık yani, anladınız mı? Azıcık görüyorlar.
Hup. Bak.
Bir. Ya. Ya.
Aa dur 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 dur.
Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü?
Ölmedim.
<laughs> Ölsene.
Şu an beni görebiliyor musun? Uçuyor muyum ben?
Bakayım.
Havaya bak.
Havaya mı bakayım? Where?
Uçuyorum değil mi?
Arabada gelsene. <laughs> Evet.
Benim e, küplerimi görüyor musun?
Abi ben havaya mı bakıyorum işte bir seni görmek için?
Bir dakika dur. Ben, şu, ben şuradaki kapıyı kapatayım bari. Sen de geleme.
Bir dakika. Miraç ben sana soru sorayım. Birazcık daha senin hakkında bilgi edinsinler. Birazcık benim yanıma gelsene. Şurada.
Neden?
Yatağıma yatmış orada Roblox oynuyor ya.
Oynayamaz mıyım?
Abi yanıma gel.
Ha, Rob ha, sen Roblox'ta diyorsun.
Hayır, Roblox'ta değil ya. Gerçek hayatta yanıma gel. <laughs>
Abi kapıyı kapattım. Bak geldim.
Ay şeker.
Neyse hadi çevirelim.
Ben çevirmeyeceğim şimdi. <laughs> Uçuyorum.
Bismillah. Bismillah Allah'ım.
Adamın üstüne düşüyorum.
Allah'ım o kanadı istiyorum.
Hangi kanadı istiyorum ben?
Kırmızı kanat.
Kırmızı kanat mı var?
Hayır, hayır kırmızı kanatta dur. Ya.
Bizde beyaz kanat var. Bakayım. Ben bir senin ekranına bakayım mı?
Ya.
Saç gelmiş abi. Abi saç gelmiş, beğenmiyor.
O saç bir kere Robux'suz. Ben Robux'lu bir şey istiyorum. Bana ne, bana ne? Bana ne?
Allah sen uğraşamayacağım. yüz elli insan gözüne geliyorum.
Ben de yüz insan.
yüz insan ben bir yere yerledim. Abi çok şey.
Uy.
Şaka mı bu? yüz insana basıyorum.
Uy.
Şaka mı? Kontrol altına alamıyorsunuz. Şaka.
Abi. Aa, gül yaptım.
on altı insan gözündeyim şu an. Çok iyi. elli, elli insan. elli insan bence çok ideal abi.
Hayır yüz.
Abi yüz insanda ben kontrol edemiyorum.
Uy.
Şaka mı? Bir yere atladım. Şu an ekranı görmek istiyorum var ya.
Hayır oynamayacağım.
Biz, biz şu an videoyu kapatsak mı acaba? Yanıma gel.
Bilmem.
Biz böyle devam ederiz.
Bir dakika. Aa, kanca geldi. Bir, bir dakika bir yerinde dursana.
Hı.
Bir dakika bir yerinde dursana.
Ne oldu?
Ya bir dur, bir dur, bir dur.
Bak bir şey yapacağım ha.
Hayır yapmayacağım cidden.
Ve sekiz insan gözündeyim.
Kap kapanışı yapacağım.
sekiz insan.
Yanımda gel. Yanıma gel.
Bekle dur. Benim yanıma gel. Şöyle.
Tamam.
Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayınız.
Ee, ve başka videolara falan e, bakabilirsiniz. Hashtaglere bakacağım.
Anam anam yapıştı.
Eğer günler açıksa günün sorusunda iki bin yirmi üçü seviyor muydunuz? Bu Miraç'ın sorusu. Benim sorum e, iki bin yirmi dört hedefleriniz ne?
Evet.
bir, iki, ya ne oldu?
Bir, iki, üç.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.